Evet, burası Derinkuyu'daki Derinkuyu adını veren yeraltı şehri bir parçası. Şu görmüş olduğunuz ışığın olduğu alan, şuradaki ışığın olduğu alan kilise girişi. Hemen yan tarafta hanımefendinin bulunduğu alan mezarlık. Şu an ziyaretçilerin girdiği alan havalandırma alanı. Buradan devam ediyor. Şimdi buranın burada bittiğini görüyoruz. Peki devamında ne var buranın? Açıkçası devam edip giden bir alan var. Ve bunun nereye gittiğini merak ediyorum. Evet, burada bir dönme alanı var ve burası bizi aynı yere getirdi. Açıkçası şuradaki şu boşluk alanı ve yarık alanı düşündüğümüzde şurayla beraber buranın baktığımızda çaprazlama bir nereden daha iyi gözükür? Bakalım burası. Buradan bir çapraz alan var. Buranın da yine bir giriş çıkış alanı ve yanıltıcı bir alan olduğunu bile iddia etmek mümkün olabilir. Bir güvenlik tedbiri olarak. Buradan yine bir alanımız var. Yukarıya gidiş yok. Alt katlara geçişi sağlayan burada gördüğünüz aslında ayaklık diye tabir edeceğimiz basamaklı alanlar var. Şurada yavaş yavaş görüyorsunuz. Ve buranın altı metre olarak tahmin edemiyorum ama çok geniş bir alanı gösteriyor. Telefonu şöyle alandan geçirip bir görüntü alabilir miyim diye bakıyorum. Evet, bu parmaklıklar çok eski. Şuradan bir görüntü alabilir miyiz? Evet, basamakları görüyorsunuz. Sağlı solu. Çok ciddi bir yapının olduğunu söylemek mümkün. Burada da sanıyorum şu girişler karşılıklı ve bir kapanış alanı gibi.